Alo Orman.
Sağlık çalışanları.
Sabahtan bu kadar var mı?
Çok var ya.
Çok değil mi?
Vallahi insanlar çok geldi. Ben o kadar beklemiyordum açıkçası.
Aşıdan sonra mı oldu?
Kim? Böyle. Yaptım mı? Kaydını yapmamıştım.
Cumhuriyet'in benim kaydını yapmadın mı?
Yok.
Tamam.
Geçmiş olsun, şifa olsun.
Sen sana yaptıracağım. Ben
Acıması var.
Yok vallahi yani iyi olursa haberini yetiştiremeyeceğim. Önce işlerimi bitireyim. Önce iş, biz de daha yapmadık. Önce iş.
Eliniz çok hafifmiş. Hiç hissetmedik. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde Batman'da da e, Covid aşılama süreci başlandı. Sağlık çalışanlarımızın bu anlamda çok yoğun bir başvurusu var. Dünden beri e, ilimizde bin altı yüz e, sağlık çalışanımız e, Covid aşısıyla aşılandı. Toplamdaki altı bin sağlık çalışanımızın geri kalanı da randevulu bir şekilde tüm merkez hastanelerimiz, ilçe devlet hastanelerimiz, aile sağlığı merkezlerimiz ve özel hastanelerimizde aşılarını olmakta. E, bu aşıya tabii e, bu dönemde erişebilmek bir şans. Bu şansa ben de sahip olduğum için mutluyum. E, sağlık çalışanlarımızın bizim için sağlığı her şeyin önünde. E, daha iyi bir sağlık hizmeti verebilmek için bizim sağlık çalışanlarımızın sağlığını öncelikli olarak korumak e, gerekiyor. E, bu hastalıktan bir an önce e, kurtulup e, yeni normal hayatımıza e, dönme dileğiyle teşekkür ediyorum. Bütün sağlık çalışanları arkadaşlarımıza da emeklerinden dolayı e, sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Toplum bağışıklığının oluşabilmesi için bu tarz bulaşıcı hastalıklarda aşı olmazsa olmaz e, bir yöntem. E, kullandığımız aşı da çok güvenli bir e, aşı. E, inaktif e, virüs aşısı olarak kullanılan bir yöntem. E, tüm sağlık çalışanlarımız, yöneticilerimiz, bakanlık yetkililerimiz ve devlet büyüklerimiz bu aşıyla aşılanmakta. Dolayısıyla hiçbir vatandaşımızın Aklında bir soru işareti olmamasını istiyoruz. E, bu anlamda e, biz kendimize ve sağlık çalışanlarımıza uyguladığımız aşıyı e, vatandaşlarımıza da öneriyoruz. E, bizim güzel günlere yeniden kavuşabilmemiz, yeniden normal hayatımıza e, olma, e, kavuşmamız, e, bağışıklığımızın güçlü olmasıyla ilişkili. E, bütün vatandaşlarımızın sıra kendilerine geldiği zaman, e, sistemde isimleri tanımladıkları zaman aşılarının olması için biz sağlık kuruluşlarımıza davet ediyoruz.
Tamam, bir yere yapabiliriz. Hiçbir şey olmaz.
Elinize, elinize sağlık. Teşekkür ederim.